Turhan Bebe'den sevgiler. Bugün size yeni model oyun park beşiğimizi tanıtacağım. 70'e 110 ölçülerinde sallanma ve sabitlenebilme özelliğine sahiptir. Bu şekilde çok güzel sallanıyor. Sallanma aparatlarını kapatarak bu şekilde yerde sabit bir şekilde kullanabilirsiniz. Çocuğun altını değiştirmek için alt değiştirme bölümü mevcuttur. Emniyet kemeri mevcuttur. Çocuğunuzun ilgisini çekecek farklı oyuncakları mevcuttur. Yatak hediyelidir. Yatağı oldukça yumuşaktır. %100 pamuk kumaştan üretilmiştir. Çocuğunuz büyüdüğü zaman bu şekilde alt delmeden girip çıkabilir. Çocuğunuzun fazladan ihtiyaçlarını koyabilmeniz için farklı bölmeleri mevcuttur. Tekerlekleri sayesinde odadan odaya taşıyabilirsiniz. Tekerleklerin fren sistemi mevcuttur. Ürünümüz 2 yıl garantilidir. Sağlıklı günler, keyifli alışverişler dilerim.